İle Sayın Ahmet Kural Beyefendi'yi evliliğe kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Sayın Ahmet Kural Beyefendi, hiç kimsenin etki ve baskısı altında kalmadan, Çağla Hanım'ın baskısı altında kalmadan, Sayın Çağla Gizem Şahin Hanımefendi'yi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın şahitlerimiz, güzel çiftimizin evlenmek istediğini duydunuz. Şahitlik ediyor musunuz?
Bütün kalbimle bu aşka şahitlik ediyorum. Çok şahane bir yuvaları olsun.
Ediyorum.
Evet, ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Değerli konuklarımız, bu güzel izdivaca sizler de şahitlik ediyor musunuz? Harikasınız. Çok sağ olun. Değerli konuklarımızın, sayın şahitlerimizin ve benim huzurumda evlenmek istediğinizi beyan ettiniz. Böylece evlenme akdiniz gerçekleşti. Türk Medeni Kanunu'nun ve Bodrum Belediye Başkanı Sayın Ahmet Aras'ın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri eş ilan ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun.